Sen geri dönme. İhanetin daha keskin o güzel gözünden. Nefret dolu bakışlarla mutluluğunu izledim. Kıskandım deli gibi çoğu zaman ölmeni istedim. Nasıl böyle umursamaz bir şeytana dönüştün. Öylece sevdiğim adamın gidişini izledim. Nefret dolu bakışlarla mutluluğunu izledim. Kıskandım deli gibi çoğu zaman ölmeni istedim. Nasıl böyle umursamaz bir şeytana dönüştün. Öylece sevdiğim adamın gidişini izledim geber.
Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Hani ölene dek yanımdaydın, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlarla dolmuş taşmış seninle hayatım. Yandım.
Aslında çok doldum, karşında bu gece zor durdum. İhanetini doldurdum, kadehimi tüm gece sarhoştum. Olacakları bilseydim, dün gece yanına gelmezdim. Sordum sana bu düzelmez mi? Aşk bize bir şans vermez mi? Dizlerimde derman hiç yok, yarıda bırakacak mecal.
Ne akıl bıraktı ne de bir düşünce, suç kimde? O gözler, o kaşlar, bal gibi dudaklar. Yedisi neresi? Kalbim duracak şimdi. Doktor yazma reçete, benim ilacım sende. Koşarım peşinden sonunu bilmesem de.
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni.
Çocuk gibi oluyorsun. Olayım. Ne olmuş yani? Sen de çocuk gibisin ama bil bakalım ne çocuğu.
<laughs>